Bugün 20 Ocak Perşembe A1 Capital'den herkese günaydın. Asya Pasifik bölgesinde hisse senetleri Perşembe günkü işlemlerde Çin Merkez Bankası'nın faiz indirmesiyle karışık seyretti. Çin Merkez Bankası gösterge konumundaki kredi ana faiz oranlarında 10 baz puan indirim yaparak faizi 3.7 seviyesine çekti. Tahvil satış dalgasının durması ve Çin'deki krizdeki gayrimenkul sektörünü destekleyici adımları açıklaması bugün hisse senetleri piyasalarında risk iştahını yükseltti. ABD Başkanı Joe Biden, Rusya ile Ukrayna geriliminden enflasyona ve petrol fiyatlarına kadar önemli başlıklar hakkında konuştu. Rusya'nın Ukrayna için harekete geçeceğini düşündüğünü belirten Biden, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in topyekün bir ilhaktan sakınabileceğini öngördü. Biden, Rusya'nın Amerika'ya saldırması durumunda ABD ve Avrupalı müttefiklerin Moskova'nın ağır ekonomik sonuçlara katlanması gerektiği yönünde hemfikir olduklarını belirtti. Biden enflasyon konusuna da değinirken son 40 yılın en yüksek enflasyonu düşürmenin Fed'in görevi olduğunu belirtti ve Fed'in fiyat baskılarıyla mücadeleyle desteği yeniden ayarlamasının uygun olduğunu söyledi. BIST 100 endeksinde dün oynaklığın yüksek olduğu bir gün geçirildi. Bir önceki gün yaşanan sert geri çekilme sonrasında güne hafif satıcılı başlayan BIST 100 endeksinde gün sonuna doğru alıcılar güçlendi ve %3.14 oranında değer kazanımı ile 2042.08 seviyesinden kapanış gerçekleşti. Gözler Merkez Bankası'nda bugün oynaklığın yüksek olmasını bekliyoruz. 2050-2018 bandını gün içi işlemlerde ilk destek ve direnç noktaları olarak takip edeceğiz. Dün kapanışa doğru güçlenen alımların etkisiyle bugüne hafif pozitif başlamasını beklediğimiz endekste 2050 ara direncinin kırılması 2072 ile 2086 dirençlerine yönelimi beraberinde getirecektir. Ancak endekste 2018 desteğinin kırılması ise tekrar satış baskısını artıracaktır. Bugün her iki yönde de hızlı hareketlerin yaşanma olasılığının yüksek olduğunu düşünüyoruz. Bu nedenle gün içi al-sat amaçlı açılacak pozisyonlar için stop loss ve kar al seviyelerinin yakın tutulması yararlı olacaktır. Bugünün gündeminde ise Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararı ilk sırada. Piyasada bir faiz değişikliği beklenmiyor. Avrupa'da ilk veri Almanya üretici enflasyonu olacak. Avrupa Merkez Bankası son faiz toplantısına ilişkin tutanakları açıklayacak. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler, bol kazançlar.